Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma, aileme hoş geldiniz ve evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kısa bir ev turu çekmek istiyorum. Neden halıyı çekiyorsun derseniz arkadaşlar, üstüm müsait değil. Biliyorsunuz eşarp takıyordum ama ev o kadar çok sıcak ki şu an bir şey takmadım. Kendimi göstermek istemiyorum. Evim 2+1. Seviyorum evimi. Mutfağım ufak ama yani yetiyor, ne diyelim artık. Yani Rabbim olmayanlara versin, herkese versin Rabbim. Hazırsanız çok uzatmak istemiyorum. Öncelikle oturma odam ve salonum ikisi bir arada. <laughs> Evim çok ince ve uzun olduğu için iki tane çekyat takımı koymak zorunda kaldım. Biraz <laughs> karışık, rengarenk oldu ama olsun, idare eder. Rabbim olmayanları da versin. Neyse başlıyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu şekilde bir girişimiz var. Buradan giriyoruz böyle. Televizyonu duvara monte ettirdik. Şöyle. Bu pembe çekyatları bir arkadaşımdan satın aldım ben. Kendi çekyatlarım çok kullanışsızdı bu griler. İşte çocuklar büyürken dayanmaz dedim. <laughs> Aldım böyle. Çocuklar doğunca odalarını yaptığım için odalarından çıkarttım. Salona koydum bu şekilde. Şöyle Paris temalı halılarım var. Bunlar benim çeyizliklerim. Yani artık 6 senede <laughs> kendinden geçtiler. Koltuğumun biri kırıldı. Böyle. Neyse idare ediyoruz artık. Arkadaşlar bu fonları ben pazardan artık kumaşlardan aldım. 17 liraya almıştım. Komşum sağ olsun dikti bunları bana. Biraz karanlık düşüyor. Şöyle yapalım. Bu şekilde. Evet. İki camlık oldu. Böyle. Bu şekilde. Arkadaşlar böyle ince uzun bir koridorum var.
Burası giriş kapısı. Burası da mutfağım. Arkadaşlar mutfağım çok küçük olduğu için böyle ufak bir masa aldım. Şu şekilde. Ufak bir balkonumuz var. Şöyle. <laughs> Dolabın üzerine konservelerimi koydum. Mutfağım küçük. Pek bir şey yapamıyorum mutfakta. Ne yapalım, olsun artık. Allah'a şükür yani bu mutfağa ihtiyacı olanlar da var arkadaşlar. Gerçekten evinde mutfağı olmayanlar da var. Beyaz eşyalarımı <laughs> arkadaşımdan gaza gelip <laughs> kaplamıştım. Bu şekilde mutfağa uyumlu olsun diye. Şöyle meşhur fırınım, <laughs> buzdolabım. İşte böyle yani arkadaşlar. Çok böyle abartılacak bir mutfak değil. Yetiyor bize. Bu şekilde. Odasından çıkıyoruz. Arkadaşlar burası yatak odası. Çamaşırları görmezden gelin, katlanacak. Şu şekilde. Ütü masamı koydum. Çamaşırlarımı koydum. Vantilatör var. Arkadaşlar bu fonları ben pazara kumaşçılar geliyor. Artık kumaşlar oluyor. Onlardan aldım. Böyle bayağı büyük aldım. Komşum sağ olsun onları bana fon gibi dikti. Yani güzel oluyor. Beğendim. Kumaş biraz sert, çok kırışık gibi duruyor ama neyse artık ileride bir şekilde alırız yenisini. Arkadaşlar yatak örtüm bu şekilde.
<laughs> BİM'in ganimetleri. <laughs> Eşim BİM'den almıştı. Bu şekilde. Şöyle. Çamaşırları görmezden gelin arkadaşlar. Gerçekten <laughs> katlanacak. Yerde tek parça halı kullandım. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar umarım ev turumu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki vloglardan haberdar olmak için lütfen abone olup zili tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar olsun. Şimdiden hepinize Allah'a emanet olun.